Söylüyorsun abi de ben nasıl ikna edeceğim Aylin'i ya? Bana o kadar kızgın ki yüzümü bile görmek istemiyor.
Biz niye şimdi bu diziyi izliyoruz? Şimdi ben bunun başını bilmem, önünü bilmem, karakterlerini bilmem, hiçbir şey anlamıyorum. Hiçbir şey anlamadan izliyorum. İşte şey, açsana, maçı açsana hadi. Hadi maçı aç.
Dizi izleyeceğiz.
Sürgün mü yedin aşkından?
Ben dizileri çok seviyorum çünkü.
Allah'ım yarabbim, ben nasıl bir yere düştüm? Ya çıtlama şunu kafamda. Çıt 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 durmadan çıtlıyorsunuz ya. Yapmayın, tamam bitti, o da bitti. Çekirdek çıtlama meselesi de bitti. Hadi tamam hadi.
Niye böyle menopozlar gibi bağırıyorsun? Oraya saldırıyorsun, buraya saldırıyorsun, sesler duyuyorsun.
Ah.
Sakin ol. Aa, bu ses nereden geldi?
Ben nereden bileyim?
Git bak, git bak ki bilelim.
Mesela şimdi bu adam bu kıza niye kızgın, niye kavga ediyor? Hiçbir fikrim yok. Ama izliyoruz.
Anne, ya aşağıda kocaman kepçe ve bir sürü adam var.
Binayı başımıza mı yıkacaklar acaba?
Hı, içindeyken.
Hadi gidip bakalım.
Oh, oh. Ne benim günahım ne acaba benim?
Kızlar çabuk olun. Çabuk, çabuk, çabuk. Ya. Of, tam da orayı kazıyorlar. Ne yapacağız? Bilmiyorum.
Ne oluyor ya gece gece? Ne oldu? Neyi kim neyi kazıyor?
Sus Zehra abla, sus, sırası değil.
Ya niye susuyorum ya gece vakti? Niye bu telaş? Anlamadım. Ne kazıyor bunlar?
Zehra bir rahat bırak kızları.
Ay, yapıştı resmen.
Ya Zehra abla bir dur.
Ya kızlar niye bu kadar paniklediniz ya? Anlamadım, bir şey mi var?
Ejder amca bunu daha sonra konuşsak olmaz mı?
Olur.
Ne yapacağız biz, ne yapacağız? Ya bilmiyorum. Bilmiyorum ne yapacağız? Allah'ım yandık, Allah'ım yandık.
Kafayı mı yediniz siz? Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya? Aman dikkat et.
Yok. Yok. Nasıl ya? Yok orada değil.